Akşam bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün yine Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Ömer var arkadaşlar. Bugün tek değilim arkadaşlar. Ve ben karantina bitti arkadaşlar, anlattım ben Ömer.
Karantina bitti. Karantinada günlerimiz öyle.
Evet arkadaşlar, Ömer'in kar karantinası bitti ve biz de
Karantinadan kaçtık, fırsatı bulduk arkadaşlar. Tabii ki de karantinadan kaçmadık.
biz de arkadaşlar gittik.
Roblox videosu çekiyoruz. Ona
Yani ee, dün buluştuk.
kancalı tabanca üç yüz doksan, üç yüz kırk, üç yüz elli T L mi? Yok. Çok pahalı.
Hangisi bu?
Kancalı tabanca.
Bu. Yok Ömer pem e, mavi, pembe, pembe, mavi.
Pembe. Bekle.
Aa, onu, onu demeyecekmişiz. Unuttum Roblox'u.
Hep bile.
Niye yaptınız bunu böyle şey?
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın.
Ve arkadaşlar yorum yazmayı unutma, unutmayın. Bir de çana tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Ve ben sizin abone olduğunuzu anlayayım.
Siz
Değil mi Ömer? Ömer nereye bu arada? Gittin sen bayağı bir.
geçiyor.
Oy.
Etgo şu anda aynı yerdeyiz ama lag yedim, çok kasıyor.
Of.
Etgo beklesene kanka, çok kastı.
Hoppala. Hoppala.
Şş, baksana.
Evet arkadaşlar, Ömer'in tableti çok fena kastı ve Bebek.
İnşallah oyundan atmaz.
İnşallah, inşallah. Arkadaşlar bakın nerede duruyorum.
Ha, soğuttuk tableti. İyi.
Oh, Ömer gölgem gözüküyor bak.
Etgo Minecraft'ta her şey kare ya ama gölgelerimiz var. Yuvarlak. Bunu bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar.
Ay. Bir arkadaşlar yorumlar açık Ömer, bekle beni.
Oh. Öldüm. Çok ölünce çok pis kasıyor Etgo. Seni bekleyemeyeceğim. Havada dondum kaldım. Arkadaşlar cidden gerçekte dondum kaldım.
Of.
Etgo dursana.
Ne lan?
Uçan şal ne kadar Etgo göstersene.
Ne?
Uçan halı. Uçan halımız
Temeli yedi yüz doksan dokuz T L.
ona vereceğim kadar parayı şey kancalı tabancaya veririm. Etgo çok kastı.
İnşallah atmaz seni yine. Ha?
Hop.
Ha.
Aha şey Etgo nosp kaldı.
Hı.
Şey öldü. Etgo dur lan. Ölecektim az daha.
Gitmiyor mu?
Tamam şimdi kasması durdu birazcık. İdare edeceğiz artık.
Ellerim terledi.
Ayakların
Arkadaşlar, arkadaşlar bir de ayaklarım terledi, ellerim terledi, her yerim terliyor.
oyun oynarken ellerin terliyor mu Etgo?
Ne o terliyor.
Hadi be. Peace Scraper.
Tamam.
Hadi be.
Arkadaşlar bunu bilenler yorumlara yazsın. Pis creep.
Etgo yorumlar açtın diye herkes yorumlara yazsın diye söyleyeyim.
Pis Creeper hadi be. Arkadaşlar bir de Minecraft Minecraft videosu çekebilirsem, çekebilirsem yani gelebilirse arkadaşlar çekmeyi düşünüyorum.
Gelebilir.
Ama paralı.
Aç iki iki. Yes.
Paralı ama arkadaşlar. Arkadaşlar o yüzden yani aslında alamıyorum. Öyle bir şey istemiyorum.
Yani oyun bu.
Bir ücretsiz olsun alacağım.
Etgo ücretsiz olmaz. Ücreti artar bir kere onun.
Yani bedava olursa
Ücretsiz versiyonu gelirse alırsın.
Ömer iki, iki tane atla yana.
Hadi be.
Buradan da devam.
Ana düştüm. Etgo bekle. Hadi be. Etgo geliyorum.
Pes. Pes Creeper hadi be.
Tamam Etgo. Acaba paramız ne kadar ya?
Uf.
Karakterlerimizi değiştireceğiz. Ana gitmedi.
Ay. Değil mi Ömer?
Etgo değmemen için o kadar boşluk bırakmışlar herhalde.
Ay.
Aklını kullansan sen de yani.
Bekle.
Hadi. Hadi.
Aa.
Hadi. Ah öldüm. Tam ucuna gittim öldüm. Etgo o şey oyunun çok zor geçersin. Hadi. Oh my god. Oh my god. Olamaz.
Oğlum bak üstü atlayacaksın.
Ah. Üst atlanmadan geçiyor da ben öyle zordan yapmaya çalışıyorum.
Orada yapmayacaksın. Kolaydan yapacaksın.
Bekle. İyi kolaydan yapalım.
Ömer. Ömer e, şu şeyler ne neydi o zıplayan zincirler yüz yetmiş dokuz T L.
Ne, ne zıplayan zincir ya? Zıplayan zincir diye bir şey mi var? Bekle. Geliyorum.
Gel kardeşim gel.
Bakayım. Ha şey yay yay.
Ha ya işte. Ay benim akıllı kafam.
Ana. Öldüm.
Aferin.
Bekle.
La tövbe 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 tövbe.
Etgo niye tövbe tövbe diyorsun ki?
Oğlum bunlar sakız.
Etgo her şeyde bir şey diyorsun ya.
Ay düştüm. <laughs>
Orada şey vardı. Pizza vardı. Onlar da geçerken tövbe tövbe diyordun. <clears throat> Şimdi de toplar sakız diye uydurdun.
Dedim zaten.
Top mu bu?
Yani.
Biz Creeper aktif. <laughs> Arkadaşlar.
Tamam Etgo. Bak ilk spawn olduğumuz yeri gördün mü yeşil ada? İyi.
Ne?
Ha aşağıda bak.
Ha. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Atlayalım mı Ömer?
Nereye?
Yallah, huvallah, vallahu ekber.
Etgo oradan atlarsan ölürsün. Koş koş.
<laughs> Koşayım mı? Koşma.
Hadi ya.
Oğlum bak, bura çok kolay.
Dur.
Yandan basa basa gideceğim, tamam. Ben seni bekliyorum. <laughs> Oğlum.
Arkadaşlar çok zor.
Arkadaşlar keşke Ömer'i de görseniz.
O çaprazlarda Etgo o çarpıla ana. O çarpıların kenarlarından hızlıca üst ana. Arkadaşlar
Keşke Ömer'i de görseniz, değil mi?
tek kanal işi mükemmel videolar.
Ömer sen orada var ya öleceksin kesin.
Diyene bak. Diyen beni aşağı attı ya.
<laughs> Var ya Ömer.
Etgo beni sollama yapma.
Sen mi de öleceksin?
Etgo sollama yapma beni.
Sen mi de öleceksin onu biliyorum.
Sollama beni, sollarım seni Etgo.
Bak.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar biraz ses gelebilir. Hemen buraya geçemedim Ömer. Ha git git.
Keşke <laughs> Etgo yalnız ama.
Git git.
Keşke checkpoint spawn point olsa ya. Ay spawn point diyorum işte. T P'lenme olsa arkadaşlar.
Vardı ama kullandık.
Yok ki Etgo T P. T P yani arkadaşın yanına ışınlanma olsa.
E, şey şey yani e, e, yani
Minecraft'taki gibi çok güzel olurdu.
geçemeyen e, bir tane şey var arkadaşlar. Roblox'a başladığında arkadaşlar karşıdan aa bende var o.
Etgo T P o şey.
Yani geçemediğin yerleri ona geçiyorsun.
Ben nerede kullanacağımı çok iyi biliyorum.
Oha. Nerede?
Sen bilme. Senin bilmene gerek yok çünkü. Güzel biliyorum.
Ömer bir, bir, bir de fark ettin mi? Kar yağıyor.
Evet arkadaşlar Trabzon'a kar yağıyor. Kar yağ <laughs> Kar yağıyor köylere.
Ömer Roblox'ta kar, kar yağar, kar yağıyor.
Kar yağıyor.
Roblox'ta kar yağıyor arkadaşlar ve biz parkur yapıyoruz. Çok haber.
Hop bir parkurdan düşsek de yerde kar topu savaşı oynasak.
<laughs> Çok haber.
Ne alaka?
<laughs> Ömer bekle beni. Bekle.
Etgo biz yarışma yapacaktık bu videonun başlığını unuttuk.
<laughs> Ne yarışması?
Yarışacaktık ya.
Arkadaşlar hayır öyle bir şey yoktu.
Yarışsak ben seni gene yenerdim Etgo yani.
Öyle bir şey yoktu yani. Öyle bir şey yoktu yani. Öyle bir şey yoktu yani.
Etgo var ya hemen dedim bir şey. Öyle bir şey yoktu, öyle bir şey yoktu. Tabii ben öndeyim ya arkadaşlar yani.
Yo Ömer.
Ana!
Yanarsan görürüz. Ne oldu?
Beyaza, de beyaza değmedim öldü dedi ya arkadaşlar.
Floor üçe geldik Ömer, haydi.
O arkadaşlar ne kadar hızlıyız ya. Herhalde çok hızlıyız.
<laughs> Ben geçiyorum.
Geç bordo mavi.
Seni geçsem var ya ne güzel olur.
Etgo dur.
<laughs>
Floor için kapısı. Floor orada, kapının üstüne çıkalım. Gel.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gel.
Sonuna tabii ki de gelmedik.
Geldik tabii ki Ömer.
Gelelim mi? İyi tamam.
Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar.
Çok kısa bir video oldu ama özür dileriz.
Ee, arkadaşlar.
Yapabildiğimizin en iyisi bu kadardı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Her floor'da videomuz bitecek değil mi Ömer?
Evet arkadaşlar. Şurayı bir geçelim. Öyle bitirelim videoyu arkadaşlar. Karşıda bitirelim.
Bence de. Evet arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ya evet arkadaşlar, bir de arkadaşlar ee, ya ben oyun ben
Bir daha buluşurken sıkıntı oluyor ya. Arkadaşlar yorumlara yazın karakterlerinizi değiştirir misiniz diye, biz karakterlerimizi değiştirmeye çalışacağız arkadaşlar.
evet arkadaşlar, bu bu mu daha güzel yoksa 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 arkadaşlar bunlardan bunlardan al, alacağız.
Değiştireceğiz arkadaşlar. Hadi çık. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın sakın.
Gel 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 gel.
Sakın. Hadi görüşürüz. Bye bye.